Cici çocuk. Alışamadın mı daha kreşe? Çağıralım mı anneni? Anneni mi özledin? Yeter lan artık bir ayda. Sıra. <laughs> Tutma abisi tutma. Bırak gelsin. Gelsin de gör. Alıvereyim boyunun ölçüsünü.
Gebertirim lan seni.
Bak. Gebertirim gebertirim. Ne ayaksın oğlum sen? Ne gebertiyorsun? Gebert de görelim. Hadi. Lan bir de bunun için adam öldürmüş diyorlar ha. Tipe bak. Oğlum bu sinek öldüremez lan. <laughs>
Siraç boş ver. Sen de işine bak lan.
Ne oluyor arkadaşlar?
Yok bir şey öğretmen. Bu cicişim beni gebertecekmiş de. Ben de onu tahtaya yazdım. Okursunuz beraber.
Hadi arkadaşlar, germeyin ortamı.
Bana bak öğretmen. Saygıdeğer bir abimizin bize emanetisin. Ama burası senin sınıfın değil ha. Bana bıdı bıdı yapma. İşime de karışma. Kapış?
Ben değil de sen böyle davranmaya devam edersen idare karışır senin işine. Başını belaya sokma. Koğuşunda huzurunu kaçırma. O, sen, ben. Hepimiz kader mahkumuyuz işte.
Şşş. Sen de kaşınma.
Hepimiz kardeşiz.
Hadi, hadi Sıraç. Hadi. Uzak durun birbirinizden.
Oğlum. Ben de ya sabır çekiyorum. Sen niye bu kadar ısrar ediyorsun herife dalmaya? Herif malın teki işte.
Görüş gün olmasa ağzını yüzünü kıracağım itin.
Ya tamam kıracaksın. Ama kırma, tamam mı? Hem belki Pelin gelir bugün seni görmeye.
Gelir mi be Kürşat?
Vallahi bir aydır içerideyiz Sıraç. Bence gelir. Ya da en azından gelmeli.
Hayat hayatın omuzlarına taşıyamayacağı kadar ağır bir yük vermiş. Anlayışlı olacaksınız.
Biz anlayışlı olmasına anlayışlı olalım da doktor hanım. Ama bu dünya, bu düzen anlayışlı değil. Halimiz ortada. Ben kızımı buradan alıp mutlu mesut bir eve götüremeyeceğim.
Anlayışlı olsam ne yazar ki?
Ailenizin hikayesini biliyorum. İşiniz çok zor. Ama bundan sonra vahim bir hata yapmayacağınıza dair benim inancım tam.
Biz o hataları en başından ettik doktor hanım.
Bunun idrakında olmanız hayat için çok önemli. Benim için de çok önemli. Terapi süreci devam edecek. Hayatla karşılıklı konuşacağız. Tabii gerektiğinde sizinle de.
Derdini söylemeyen derman bulamazmış.
Evet, aynen öyle. Hayat bize derdini dillendirecek ki biz de derman olalım.
Sağ olun doktor hanım. Keşke bütün bunları en başından yapaydık.
Ah Siraç. Seni buralarda görmek de mi varmış? Seni mahpus kapılarında görmek de mi varmış? Ah!
Ya Kudret, kızım yeter. Söylenme artık.
Amca, ben söylemeyeyim de kimler söylesin? Ha? Ben yanmayayım da kimler yansın? Söyle amca, hangi birine yetişeyim, hangi birine derman olayım?
Sen de haklısın. Taş değilsin ki ikiye yarılasın.
Sıracım burada. Bekir'im desen sırrı kadem bastı. Selam.
Kızım ağlama artık. Sil gözünün yaşını. Siraç seni böyle görmesin, üzülür.
Amca hiç o üzülsün ister miyim? Hiç üzülmesin o.
Bak, kan kusup kızılcık şerbeti içtim diyeceksin. Bu çocuğu içeride nasıl kurtaracağız? Vallahi ben de bilmeyim.
O buralarda çürürse ben de çürürüm. Ölürüm. Dayanamam.
Bak kızım, mahpushane kapısına, hastane kapısına düştün mü ciğerini dökmeyeceksin, dayanacaksın. Sabrın sonu selamettir. Ben bunu bilirim, bunu söylerim.
İnşallah. İnşallah sabırlı olacağız. Dayanacağız.